14 yıl Kabe-i Muazzama'nın imamlığını yapmış. Arkasından bir işaretle Medine-i Münevvere'ye göçmüş. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin türbedarlığı şerefine erişmiş. 7 yıl burada Efendimizin türbedarlığını yaptıktan sonra yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi işaretiyle Hazreti Fatıma'nın zuhuratta kendisine "Ya Ali, Resulullah'ın huzuruna gel, babam seni manevi evlatlığına kabul edecek" demesiyle beraber Muhammed Mustafa'nın Ravza-i Mutahharasında sallallahu aleyhi ve sellem huzur ile durur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine "Sen benim manevi evladımsın. Bundan sonra öyle bir beldeye gideceksin ki oradaki insanlar fakirlikleri sebebiyle beni ziyaret edemeyen insanlar. Onlar seni ziyaret ettiklerinde beni ziyaret etmiş sayacağım" buyurarak hem Ali Semerkandi Hazretlerine manevi evlatlığı müjdelemiş hem de Çamlıdere'ye böylesine bir değer göndermiştir. Üzerimize düşen iş, biz bu değere ne kadar layığız, ne kadar hak ediyoruz ve hakkını verebiliyor muyuz? Allah'ın bütün nimetleri için geçerli olan bu iş, bura için daha da geçerli. Böyle bir değer, böyle bir kıymet, böyle bir zat neden başka yerde değil de burada? İşte bunu soracağız. Ona göre burada böyle bir zatı ağırlamanın, böyle bir zatı barındırmanın, kalbine, bağrına basmanın sorumluluğunu, bilincini ayrıca hissetmemiz lazım.